Abi ilk defa <laughs> ilk defa kamera önüne çıkıyorum, biraz heyecanlı.
Arkadaşlar. <laughs> Dur. Tamam, sen o zaman çok şey yapma. Ben sana top atacağım arada. Arkadaşlar merhaba. Ee, Haram Beygir ekibi olarak bugün sizlerle daha önce e, bahsetmiş olduğumuz Astra K uzun dönem kullanıcı deneyimine ait videomuzu sizlerle paylaşacağız. Ee, şu an benim aldığım araç bir dört yüz elli beygirlik benzinli, turbo benzinli modeli. altı ileri otomatik şanzımanlı. Dinamik donanım ismi verilen donanım. Ee, Excellence en üst paket gibi görünüyor ama Excellence lüks paket, dinamiği de sportif paket olarak şey yapabiliriz, lanse edebiliriz. Çünkü Excellence'da olup dinamikte olmayan, aynı şekilde dinamikte de olup Excellence'da olmayan özellikler de mevcut.
Ne zaman almıştın bu arabayı abi?
Ee,
Ne zamandır sende?
iki bin on altı Eylül, pardon Mayıs sonunda aracı teslim aldım. O günden bugüne şu anda kilometre yedi bin dokuz yüz seksen üç diyor. sekiz bin kilometre diyelim bu süreçte. Ee, bunun bir yarıya yakını uzun yol. Geriye kalan şehir içi.
Hı hı.
Aşağı yukarı e, şey yaptığımızda da ortalama tüketim olarak şey yaptığımızda ben size direkt herkesin en çok merak ettiği soru.
Çıkabiliyor.
Şu an son yedi bin beş yüz doksan bir kilometrenin ortalaması altı nokta dokuz litre. Daha önceki videodan izleyenler hatırlayacaktır. Yol bilgisayarında ufak bir sapmamız var. Çok da ufak değil, biraz da büyük ama e, bunun üstüne aşağı yukarı bir litre koymamız gerekebilir. Hani insanları yanıltmamak adına sekiz litre diyebiliriz bu ortalamaya. Son yedi bin beş yüz doksan bir kilometrenin ortalaması. Ha, e, yer, yer yer agresif kullanım da var. Sonuçta yüz elli beygirlik güzel bir makine. Yer yer sakin kullanım. Uzun yol kullanımında şöyle tecrübelerim oldu. Duble yol yüz on sekiz kilometre hız, otobanda da yüz otuz kilometre hız sabitlemesiyle gittiğimde altı nokta bir litre civarında tüketim yakaladım. Ankara-Gaziantep güzergahı arasında inişli çıkışlı bir rota.
Onun haricinde bir kere rahatsızım, bir dönüşü babam aldı. <laughs> Allah ne verdiyse bastı. yüz yetmiş yüz seksen geldik. Ee, onda da dokuz nokta bir litre ortalaması yakaladık araçla. Ha evet, düşük değil ama çok öyle on litreleri de yakalayan bir değer olmadı. Bugüne kadar bu arabada hiçbir zaman on litrenin üstünde tüketimi görmedim ben. Donanım bilgisini paylaşacak olursak araçta e,
Bir kere en başta söyleyelim. Koltuk ısıtma yok.
ya şimdi ben bu aracı biraz e, mecburiyetten aldım.
Kış paketi yok arabada.
Ben normalde L E D Matrix opsiyonu vermek, satın almak istiyordum. Ama çok bekleyecek vaktim de yoktu. Gemide gelen bir araçtı bu. O yüzden mecburen direktman bu aracı almış olduk. Araçta opsiyon olarak G P P isimli bir paket var. Gelişmiş park pilotu paketi. Onu da anlatacağım. Temel özelliklerini söylersek araçta e, hız sabitleyici, hız sınırlayıcı, tabii ki üst donanımlarda olduğu gibi çoğu marka modelde.
Evet.
E, yağmur sensörü, far sensörü, bunlar klasik araçlarda artık olmazsa olmaz şeyler. Bunda ekstradan güvenlik ekipmanları bir tık üst seviyede. Nasıl? Ön çarpışma ikaz ve e, kırk kilometre hıza kadar engelleme, kırk kilometre hızdan sonra da hafifletme özelliği var. Yani kırk kilometre hıza kadar atıyorum daldınız, telefonla uğraştınız, tabii tasvip etmiyoruz. Ee, öndeki araca yaklaştınız, frene basmadınız, araç öndeki ledlerden size sesli ikaz veriyor. En son çarpışma anına ramak kala da frene basıp duruyor.
Evet.
Daha yüksek süratlerde ise fren dozajı hani durmaya yetmiyor, sadece yavaşlatma olarak işe yarıyor. Kazanın, darbenin etkilerini minimize etmek açısından böyle bir güzel özelliği var. Mesafe uygunsa yeşil renkte yanıyor. Eğer yaklaşırsanız uyarı ışığı turuncuya dönüyor. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz kademesini. üç kademe olarak yakınlık mesafesini. Onun haricinde trafik levhalarını e, algılama özelliği var. Alt köşede gösteriyor e, levhayı. E, ekstradan çok benim hoşuma giden bir özellik. Yani ekstra dediğim donanımın içinde var yine.
Hı hı.
CarPlay özelliği. Android Auto'da var ama ben de e, CarPlay aktif olarak kullanıyorum. Hani çok çok güzel bir özellik. Taktığınız zaman direkt telefon burada. Telefondaki bütün müziklerinizi dinleyebiliyorsunuz. Ee,
Mesaj aktif. Haritalar, navigasyon aktif.
şöyle ki sadece Apple'ın kendi haritasını kullanabiliyorsun şu anda.
Tabii evet.
O da yeterli.
Aynen yeterli. Özellikle şehir içindeyseniz zaten çok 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 yeterli.
Onun haricinde e, araç benim aldığım dönemde ben hiçbir şekilde hiçbir marka ön yargıda bulunmadım. Bütün turbo benzinli otomatik ünite sunan marka modellere gittim. C sınıfı, B sınıfı hepsine baktım. O anki dönemde parasının en çok karşılığını veren araç buydu. Seçimim bundan yana oldu. Çok da memnunum. Hala severek kullanıyorum. Ee, araçla ilgili mesela benim şu an kullanıcı deneyimi olarak size ne diyebilirim? Araç bir kere sert bir karakterde. Hani yumuşak denilemez hiçbir şekilde, karakteri sert. Bu da yol tutuşu olarak bir artı. Süspansiyonlar, mesela şurada uyarı gördünüz. Süspansiyonlar e, sert yapıda, yol tutuşu arttırıyor ama konforda bir nebze kayıp yaşıyorsunuz. Artı yalıtım olarak bir kısım kullanıcı çok memnun değil. Ben çok o tarz şeylere takmıyorum fazla. Ama rüzgar sesi olarak sıkıntı yok. Sadece yol sesi olarak yalıtımında insanların şikayeti var. Bazı araçlarda trim sesi şikayetleri oluyor. Özellikle ön göstergelerden. Bende olmadı veya ben farkına varmadım. Çok dediğim gibi onlara takan birisi değilim. Araçta gelişmiş park pilotu paketi opsiyonu var. Nedir bu paket? Dikiz aynalarımız otomatik katlanır oluyor. Kör nokta uyarı sistemimiz oluyor. Geri görüş kameramız geliyor. Bir de otomatik park, paralel ve dikine park pilotumuz oluyor. Bu ha, çıkış yok, sadece park özelliği var.
Bu opsiyon değil mi abi?
Bu opsiyon gelişmiş park pilotu paketi olarak e, satılıyor.
Peki bu paket olmazsa ön arka park sensörü üzerinde geliyor mu?
Ön arka park sensörü geliyor. Orta göstergede gösteriyor ön ve arka mesafeyi. Kamera olduğu için bu sefer gösterge şeyi de geliyor. E, göstergenin ekranında geliyor mesafe uyarısı. Orta ekranda da geri görüş kamerasının görüntüsü geliyor. Ayrıca araçta eklemeyi unuttum. Standart olarak e, şerit takip asistanı da mevcut. Bu da özellikle uzun yolda bir artı değer katıyor. Şehir içinde çok stabil değil. Hani çizgide dümdüz götürmüyor arabayı. Çizgiye geldiğinde direksiyona hamle yapıyor. Tekrar içeriye sokuyor. Ama öbür çizgiye gittiğinde bu sefer tekrar ortaya sokuyor. Ortada gitmiyor yani. İki çizginin arasında gitmiyor.
Ya bu test, ha, Tesla tarzı değil yani.
Pimpon topu gibisin. Ha, aynen otonom bir sürüş değil. Sadece emniyet amaçlı. Ee, uzun yolda çok güzel oluyor. Yani daldın maldın, su içiyordun falan filan. O anlamda güzel. Belli bir çapa kadar viraj şeyi de var. Virajı da dönebiliyor çok güzel bir şekilde. Keskin viraja tabii devreden çıkıyor maalesef. Onun haricinde benim misal kendi şahsi gözlemlediğim dezavantajlar nedir bu arabada?
Bir kere bana şu e, dikiz aynaların, pardon, cam ayar düğmelerinin konumu çok geride geldi. Hani kolumu dirseğimi çarpmam gerekiyor ayarlara ulaşabilmek için.
Evet.
Bir bunu gözlemledim.
Kolçak vardı.
Kolçak yüksekliği ayarlanamıyor. Sadece ileri gerisi var.
Evet.
Yükseklik sabit. Hani koydun bitti, kolunu koyacaksın oraya. Onun haricinde geri görüş kamerasının çözünürlüğü bence düşük. Yani biraz daha yüksek çözünürlüklü bir şey olsa bence daha güzel olacaktı. Yani biraz pikseller görünüyor çünkü ekranda. Ekran kaliteli bir ekran ve o pikselleri bu sayede maalesef görüyorsun.
Ekran kaliteli, kamera kalitesiz.
Aynen öyle. Oraya bir tık daha böyle kaliteli kamera olsaymış çok güzel olacakmış. Bunun haricinde ön cama bu ön göğüs yansıması güneş vurduğunda çok fazla oluyor.
Ve ön cama
Ama şimdi cam filmi çektirdim. O durum ne derece olacak? Daha böyle güneşin tepeden vuracağı zamanlarda tekrardan ona bir deneyeceğim, bakacağım. Ee, onun haricinde e, şeyde viteste mesela D'de gidiyorsunuz.
vites göstergesi.
Sadece D yazıyor. Hani ben burada şeyi de isterdim.
Kaçıncı viteste?
Kaçıncı viteste olduğunu görmek isterdim. Sadece manuele çektiğinizde M bir, M iki, M üç tarzında yazıyor. Onun haricinde D'deyken sadece D yazıyor. Ekstra hiçbir bilgi yok. Bence keşke şey olsaydı. Hangi viteste olduğunu gösterseydi.
Tabii onlar olsaydı çok daha güzel olurdu.
Ee, onun ah, silecekte de şöyle bir sıkıntı yaşadım.
Silecek silim alanı.
Ya sıkıntı da değil de sileceğin silim yaptığı alan hani tam A sütununun sonuna kadar gelemiyor. Aslında ufak bir ayarla yapılabilir yüksek ihtimalle. Servise gittim yok yapılamaz dediler ama hani daha geniş silim alanına sahip Astra K'lar gördüm. Benim aracımda yüksek ihtimalle böyle bir ince ayarsızlık var.
Hı hı.
O bence mandaldan hani vida açılıp gevşetilip biraz daha kollar açılarak yapılabilir, ortadan kaldırılabilir diye düşünüyorum şahsen. Onun haricinde araçta e, misal kolumu şöyle dayadığımda cama, şu kilit mekanizmasının olduğu, kilit butonunun olduğu yer özellikle yaz ayı, kışın hadi montun falan oluyor çok hissetmiyorsun da yazın tişört mişört olduğunda kolun direktman o butonun oraya denk geliyor, dirseğin rahatsız ediyor.
Hı hı. Rahatsız ediyor da.
Hatta bunlar hem göreceli şeyler, kimi için hiç sıkıntı da olmayabilir. Ee, kimi çok çok dert edebilir. Tamamen subjektif görüşlerim bunlar benim. Hani araçla ilgili kronik denilebilecek bir sıkıntı çok şükür yaşamadım.
Hı.
Allah da kimseye de yaşatmasın tüm marka modeller için. Ee, onun haricinde hani başka negatif diyebileceğim benim gördüğüm bir şey yok. Ha şunu misal Opel burada bir çakallık yapmış tabiri caizse.
Eski nesillerde silecek suyu bitme uyarısı misal şu arabada yok. Silecek suyunun bittiğini ancak cam suyunu çalıştırıp susuz bir şekilde silecek döndüğüm, dönmeye başladığında anlayabiliyorsun.
Evet.
Bu yani bunlar küçük nüanslar ama keşke olsaydı. Mesela şeyde ee, arka cam suyu, fışkırtma suyunun olduğu yerde keşke bir böyle e, o nozulun ucunda şey olsaydı. Ne derler ona?
Isıtma.
Isıtmadan ziyade ya orada su akıyor. Hani bastım, silecek çalıştı. Ondan sonra oradan su damlıyor.
Orada.
Onun ismi neydi? Unuttum da.
Gözyaşı. Ya mesela Volkswagen'lerde özellik var.
Ha.
on saniye sonra tekrardan siliyor.
O şeyde sil, silmeden ziyade o fıskiyenin ucundan su akıyor.
Ha.
Hmm.
Oraya bir ha çek var. Keşke orada bir çek var olsaymış suyun akmasını engelleyecek. O konforsuzluğu da yaşamazdı kullanıcılar. Ha, ne kadar konforsuzluk diyebiliriz buna da, o da ayrı dava tabii de. Yani bunlar ufak eksiklikler. Onun haricinde mesela yine subjektif benim olumlu gördüğüm bir şey. Mesela çoğu arabada görüyorum geri görüş kamerasının yeri ya e, şeye koymuşlar aydınlatmanın oraya, ya sağda ya solda. Ben de biraz simetri hastalığı var. Mesela bunda tam ortada ve çok hoşuma giden bir özelliği. Geri görüş kamerasının o sayede sağda bir şey var mı, solda bir şey var mı diye.
Şey tam ortada.
Ha, tam ortada olması sayesinde kafam rahat yani. O benim sevdiğim bir özelliği ekstradan.
Ya, o- olması gerektiği yerde.
Aynen öyle.
Bir de benim bu geri görüş kamerasıyla ilgili hani Golf'lerde mesela amblem kamera var. Hani başka hangi markada var bilmiyorum.
Ha keşke Hyundai'de var o.
Hyundai'ler var.
Hani bu şey çalışmadığı sürede kapalı kaldığı için kirlenmesini önlüyor.
İçeride gömülü oluyor, kirlenmiyor. Mesela bunda kirleniyor. Onun önüne geçemiyorsun. Her hatchback araçta olduğu gibi maalesef. Plakalığın hemen üstünde, ortada iki tane aydınlatmanın ortasında. Bunda şey oluyor, maalesef kirleniyor.
Yani bu da amblem kameraya müsait bir bagaj açma kolu var abi. Hani bunda da isteseler yapabilirlermiş sanki.
Burada ha isteseler yaparlarmış. Bunda şeyi sadece e, amblemin olduğu yeri bagaj açma butonunun kolu olarak düşünmüşler. Onun haricinde bir ekstrası yok. Aracın içi hani mesela sizlerle daha önce de gezdik, şey yaptık, siz de hak verdiniz. C sınıfı hatchback bir araç için gerçekten güzel bir genişliğe sahip. Arka koltuklarda rahat ediyorsunuz ama bir tek dezavantajı var. Ee, A G R full fonksiyonlu deri koltuk almazsanız yani standart koltuklarda arkada kolçak dayama yok.
Kolçak.
Kol dayama yok. O bir eksiklik denilebilir.
Yani ben arka genişliğini Golf'le kıyaslarsam şaft tüneli Golf'e göre.
Aynen, mesela sende Golf yedi var. Sen en güzel bu kıyaslamayı yapabilecek kişileriz.
Yani biner binmez direkt gözüme çarptı.
Ha, sen onu dedin.
Şaft tüneli daha aşağıda.
Ha, abi dedim bunda şaft yokmuş dedin. Nasıl yok ya orada dedim. Ha dedi sen benim Golf'tekini görsen diye. Ha, bu farklılıkları
Golf'e göre şaft tüneli ciddi aşağıda.
O olumlu.
Şey nasıl koltuğa böyle oturduğunda rahatlığın, hani Golf'le kıyasladığında e,
Ya belirgin bir fark yok. Hemen hemen aynı. Genişliği de bana göre aynı. Biraz tavanı basık gibi.
tavanda işte bu donanımda onu da ekleyeyim. Dinamik donanımda iç mekan komple zindan siyahı. Hani ha, tavan mavan komple her yer A'dan Z'ye, tavandan tabana her yer siyah.
O biraz basık etkisi yaratıyor olabilir.
Biraz daha sportifliği arttıran bir olay. Misal şeyi de ekleyelim hazır aklıma gelmişken. Excellence donanımda olmayan e, bir tuş, sport tuşu dinamik donanımda var. Hani sport tuşuna bastığınızda harikalar yaratmıyor tabi ama direksiyon sertleşiyor. Biraz daha gaz tepkileri iyileşiyor ki manuellerde daha belirgin oluyor otomatiğe nazaran. Ee, başka da çok bir esprisi yok. Yani vitesi biraz daha geç değiştiriyor otomatiklerde.
Hani ben kendi Golf'ümle kıyaslarsam gözüme ilk olarak çarpan hani donanımsal olarak şeyler mesela CarPlay. bin iki yüz lira veriyorlar şu CarPlay'i aktive edebilmek için Volkswagen sahipleri. Davalık olanı var. Serviste açtırmak için yalvaranı var. Var oğlu var yani.
Misal
Donanım olarak Astra her anlamda, yani en üst donanım olarak da en baz donanım olarak da Golf'ten kesinlikle bir iki gömlek üst.
o, o anlamda artı nasıl onu da biraz da onlar da yine çakallığına girmeye başladı. iki bin on yedi yılı model araçlarda e, en az donanımdan bu ekranı çıkarttılar. Paket yaptılar, opsiyon paket. O zamana kadar yani son bir buçuk yılda iki bin on beş sonu ve iki bin on altının tamamında dört donanımda da standarttı bu yedi inçlik ekran artı CarPlay ve Android Auto özelliği. Bu anlamda çok iyiydi.
Bence çok güzel bir özellik.
Ya mesela şimdi dikkatimi çekti. Ekran bile şey, e, ışık sensörü var. Karanlıkta kısıyor. Işık vurduğu zaman ekran
Evet, onu da.
Şeyde farla ilgili biraz o hani tüne battı çıktıya falan girip çıktıkça far yandıkça tabii burası da kendini kısıyor göz almamak için.
parlamaya başlıyor. Evet evet.
Güzel detaylar. Onun haricinde e, yol tutuş olarak ben bu araca ne diyebilirim? Bir kere kesinlikle sınıfının en üstlerinde. Ondan hani e, kesinlikle eminim. Çünkü başka marka model araçları da kullandım. Golf, Focus, e, ondan sonra Hyundai grubunun i otuz olsun, C D olsun. Hani sevdiğim için hep arkadaşlar vesilesiyle onların araçlarını kullandık. Test araçlarını kullandık, denedik falan sağ olsunlar. Ha, aracın yol tutuşu cidden üst seviye. Hani sınıfında limitleri belirleyen cinslerden birisi diyebilirim rahatlıkla. Ha bunu ha aynen.
Bizzat deneyimledik. Go-kart aracı gibi aynı. Mükemmel bir yol tutuşu var arabanın. Çok eğlenceli.
Ya ben şu,
Aracı ilk aldığımızda hep beraber şöyle bir turladık Batıkent civarında, e, boş bir yolda. Hani araçla öyle virajlara girdik. Hatta iki tur attık. Bir tur arkadaşlar bindi.
İkinci turu başka arkadaşlar bindi. İndik. <laughs> Emre hala geldi yanıma. Abi dedi, hala bacaklarım titriyor dedi. Hani dedim sakin, geçecek hepsi. O anlamda yüzümüzü güldürmüştü. Hem adrenalin hem zevk bakımından yüzümüzü güldürmüştü araç. Tabi o zamanlar üstünde Primacy üçlerin taze hali vardı. Ona değinmeden geçemeyeceğim. Araçlar e, Bridgestone ve Michelin iki farklı üreticiden lastiklerle geliyor. Şimdi Bridgestone zaten sert. Ha, herkes biliyor. Herkes kabullenmiş. Yani Michelin geldi, sevindim ben. Tam çok Michelin seven birisi değilim ama Bridgestone'dan iyidir dedim hani yol tutuş anlamında. Çok da iyiydi. Ender abi ilk uyardı zaten beni, bin kilometre sonra görüşelim diye. Abi hakikaten bin kilometre sonra o lastiğin yol tutuşunda bir düşüş oldu, öyle böyle değil. O kadar rahatsız oldum ki çok sarmaya başladı ki forumlardan da bunu okuyorum Astra kullanıcılarından. Herkes aynı dertten muzdarip. Ani kalkışlarda, ani dediğim hani biraz böyle gazlı kalksan anında tekerler sarmaya başlıyor. Ve kafa oynuyor, sağa sola gidiyor böyle. Dayanamadım. Araştırdım. Eski aracımda şey vardı. E, Conti, Premi-, Conti Sport Contact beş vardı D S üçte. Çok memnundum. Yine ondan mı alsam diye şey yaparken Goodyear'ın Eagle F bir Asimetrik üç marka model lastiği araştırmalarım biraz ona yöneltti. Aldım. İnanın Sport Contact beşi aratmadı. Ve sessizlik anlamında da, konfor anlamında da bir tık da daha iyi diyebilirim. Hatta iki tık daha iyi diyebilirim. Özellikle sessizlik konusunda. Kışlıklarda da Nokian V R D dört tercih ettim. Ankara şartlarında, e, daha böyle sert, agresif kışın olduğu bir yerde A dörtten ziyade D dördü tercih ettim. Kar olasılığını düşünerek.
Zaten Finlandiya yapımı. Özellikle kış ülkelerinde kullanılan en meşhur.
Benim ha Ar-Ge Finlandiya, benim lastikler Rusya fabrikası üretimi geldi. Ama gayet memnunum yani, hiç e, performansından, kış performansından çok memnunum. Ses hani olur ya kışlık lastiklerde.
Hı hı.
Olmadı abi, hani şey çok sessizdi. Bayağı sessizdi. Eagle F bir Asimetrik üç. Hani bu bir tık üstünde sadece, öyle diyeyim yani. Hani başka sana ne diyebilirim ekstradan? Araç üstünde yaptığım ufak tefek eklemeler var. Ee, nasıl eklemeler? Daha önceki videodan bahsetmiştik. Köpek balığı anteni hallettim. D B Y'de sağ olsunlar arkadaşlar şey yaptı. Rica ettim siz takar mısınız diye. Onlar taktılar.
Şöyle bir yorumda bulunayım anten hakkında. N on birden aldım. Türkiye'den aldım. Tabii onlar da paketten belli. Çin'den gelmiş paket. Onlar da burada bize iteliyor sağ olsunlar. Ee, normal şey de çekişte Ankara için konuşayım. Sıkıntı yok. Ama ee, gel gelelim şeye. Bir battı çıktı da bile hissettiriyor kendini.
Hı hı.
Hani cızırtılanmaya, ses kaybı olmaya başlıyor. Hele zaten kapalı otoparka gitti mi komple gitti. Ama ben genelde CarPlay'den dinlediğim için kendi müzik şeyimden, listemden ha, sorun olmuyor.
Sorun olmuyor.
Çok dert olmuyor benim için.
Yani köpek adın görünüş amacıyla.
Aynen öyle. Onun haricinde e, tamamı D B Y Detailing'de yapılan Oraguard ön kaput filmimiz var. Nanolex seramik boya korumamız var. Camlarımıza en son geçtiğimiz hafta e, yan camlara ve arka cama LLumar A T R otuz beş yaptık. Ön cama LLumar P P altmış Air seksen diye yola çıktık. P P altmışın daha şık duracağına hemfikir olduk. P P altmış yaptırdık. Aynı zamanda e, aracın direklerdeki, yani B sütunu, C sütunundaki piyano bilekleri de LLumar'ın self healing özellikle güneş ısısı altında çiziklerini kendi kendine tamir edebilen cinste bir e, şeffaf filmi vardı. Onunla kaplattık. Hı hı. İç göğüsteki piyano bilekleri de en azından torpido üstünü, buralara çok detaylıydı, çok girişmedik de piyano şeyin torpido üstündeki alanı kaplattık. Onun haricinde <laughs>
Ayıptır sorması kaça patladı bunların hepsi?
Yani
seramiği, yani se-, önce seramikle kaput korumayı yaptırdım. bin dokuz yüz elli liraya mal oldu bana.
tabii buradan bence bir fiyat belirtmemiz de <laughs> pek şey olmaz.
Ha, oğlum tabii canım, hani şimdi
Ortalama ortalama
Arabaya göre değişiyor çünkü.
arabaya göre değişir.
yani bu arabaya ortalama ne kadar?
Kullanacağınız ürünlere göre değişir. Çünkü cins cins ürünler var. Ben babamın araba için e, Berkay'dan fiyat aldım seramik kaplamaya.
Yani
Bir cinse bin altı yüz lira fiyat dedi. Bir cinse iki bin dedi. Bir cinse iki bin dört yüz dedi. Marka modelleri aklımda değil de.
tabii abi,
Araba da büyük. Süper. Bana kocaman araba. Yüz ölçümü geniş. Çok daha fazla maliyeti olacak uygulayana. İşçiliği de aynı oranda artacak. Araçtan araca değişiyor. Cam filmlerinde bin liranın altında bir şeye mal oldu bize. O anlamda da güzel oldu. Belki bir, bir kısmına pahalı gelebilir ama yaptırdığım yere olan güvenim sayesinde kafam rahat. Hani sökülür mü? Çakma ürün mü kullandı?
kurlar bu derece yüksekken
Aynen. Son kurlar öncesinde güzel fiyat aldım ben. Arkadaşlar en çok merak edilen şeylerden biri de aracın hızlar, belirli hızlardaki çevirdiği devir. Mesela şu an araç doksan kilometre hıza sabitledik.
Gördüğünüz üzere bin altı yüz devire yaklaşık bir şey çeviriyor. Yüksek ihtimal altıncı viteste. Hemen şuradan manueli alalım. Evet, M altı. Biraz daha mesela hızımızı arttırıp yüz kilometreye çıkalım. yüz kilometre hızda hani iki bin devirin biraz altında. Hani bin dokuz yüz devir bandında bir şeyde. yüz on yapalım. yüz ondayken iki bin devirde diyebiliriz. iki binin hemen üstünde. Bir de şeye bakalım. yüz yirmideki şeyimize. Şu an iki bin yüz civarı falan. Bir de tüketim kastığımız zaman atıyorum seksende ne olacak? seksende hızımız altıncı viteste şu an. Ee, tekrar M'ye alalım görünsün. bin dört yüz elli devir civarı falan. Hani yüz yirmiye kadar gayet düşük devir aralığında araç ilerlemeye devam ediyor. Bu da tüketim anlamında uzun yolda gayet olumlu bir şey diyebiliriz.